Merhaba Ömer Bey. Şu senin müzayedende bağışlansın diye ben de birkaç ıvır zıvırımı getirdim. <laughs> Bir kilo beslenme çantam. Kenarı biraz yıpranmış mataram ama değerinden bir şey kaybedeceğini sanmıyorum.
Aa, Melek Hanım, bu yaptığınız çok hoş bir şey ama nasıl söylesem... Gel bak bak, müzayedeye şöyle şeyler bağışlıyorlar. Türkan Şoray'ın altın portakalı 10.000 dolar. Ya Hülya Avşar'la tenis maçı 5.000 dolar.
Aman Allah'ım. Sanırım vakti zamanında Suna Yıldızoğlu'na imzalattığım TV'de 7 gün dergim bu fiyatların yanında hiç kalır. Aa, bir dakika, bir dakika Ömer Bey. Aklı başında sorumluluk sahibi birinin bir günlüğüne çocuklarına bakması açık arttırmada nasıl olur sence?
Aa, bak bu hiç fena bir fikir değil. Bunun için ben bile el kaldırabilirim. Aa, anladım. Yani sen kendinden bahsediyorsun.
Affedersin Ömer Bey ama yüzündeki şu korkulu ifadeyi saklamaya çalıştığın günler geride kaldı galiba.
Melek Hanım ben yani nasıl söylesem, sen yani sen bu işte o kadar iyisin ki, yani o kadar iyisin ki, yani seni benden çalarlar diye korkuyorum.
Şunu söylemek bu kadar zor muydu Ömer Bey?